Selamun aleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Sekizinci günden tekrar selamünaleyküm arkadaşlar.
Sekizinci günden hoş geldiniz arkadaşlar.
Ömer aç. Açabilirsin Ömer. Bir şey olmaz Ömer.
Burada not yazıyor. Bakın not yazıyor. Burada not yazıyor. Bu ne?
Hacivat ve Karagöz'ün oyunu çıktı.
Bu ne? Yine mi?
Aa, Ahmet'im Hacivat'la Karagöz çıktı.
Bunları bana ver.
Videodan sonra vereceğiz. Daha yok mu Ömer? Ben şunu okuyayım. Ayet. Halbuki sizi de yaptıklarınızı da Allah yaratmıştır.
Evet, ayı yavaştır.
Dua. Allah'ım bedenimizi de kalplerimizi de tertemiz eyle. Peygamberim kişisel bakımına çok önem verirdi. Dişlerini misvaklar, tertemiz giyinirdi. Öyle ki dışarı çıktığında sokak mis gibi gül kokardı. Ve görüşürüz. Ay.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.
Sekizinci gün sıra arkadaşına kitap hediye et. Arkadaşlar e, neydi? E, bir hafta tatil olduğu için e, ben bir hafta sonra arkadaşıma kitap hediye edeceğim ve görüşürüz.
Bakın. Bak.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.